Herkese merhaba. Bugün bölme işlemleri çözeceğiz. Bölme işlemlerini çözmeye başlamadan önce kağıdınızı, kaleminizi hazır edin. Ee, bölme işlemlerini bir kağıda not edip önce kendiniz çözüp daha sonra kontrol etmek için videoyu devam ettirebilirsiniz. Ben e, bölme işlemlerini çözmeye başlıyorum artık. Sizlere de kolay gelsin. Sevgili çocuklar, on iki bölü iki demiş. İkilerin çarpım tablosuna veya ikişer ritmik saymalarla e, tekrarlar yaparak bunları e, rahatça yapabilirsiniz. E, veya e, bir diğer bilgi olarak da şunu söylemek istiyorum. E, bir sayının ikiye bölünmesi, bir sayının yarısı size sorulduğu zaman da ikiye bölmek demektir. E, bir sayının dörde bölündüğünü görüyoruz. Mesela on altı bölü dörtte çeyreği ne sorduğu zaman da yine dörde bölmek aklımıza gelecek. iki ve dörde bölme için bunları da artı olarak bilgi olarak verelim. Daha sonra kesirler konusuna geçtiğimizde zaten anlatacağız bunu. on iki bölü iki, yani iki ile kaçı çarparsam on iki eder? altı. on dört bölü dört veya on dördün on altı bölü dört pardon. on altı bölü dört veya on altı sayısının çeyreği, yani on altı tane cevizin çeyreği olabilir. on altı tane şeker dört kişi arasında paylaştırılmış eşit olarak. Bir kişiye ne kadar şeker düştüğü soruluyor olabilir. on altı bölü dört, dört ile dördü çarparsam on altı eder. on beş bölü üç, on beşin içerisinde üç kaç kere var? Ya da üç ile kaçı çarparsam on beş eder. on beşin içerisinde üç, beş kere var. on beşin içerisinde beş, on beş bölü beş, üç kere var. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. on beş bölü üç, beş, on beş bölü beş, üç çıktı. yirmi sekiz bölü dört, yedi kere var. yedi kere dört, yirmi sekiz. yirmi dört bölü dört, altı kere var. altı kere dört, yirmi dört. otuz altı bölü dört, dokuz kere. otuz iki bölü dört, sekiz. on sekiz bölü iki, on sekizin içerisinde iki, dokuz kere var.
yirmi bir bölü üç, yirmi birin içerisinde üç, yedi kere var. kırk beş bölü beş, kırk beşin içerisinde beş, dokuz kere var. dokuz kere beş, kırk beş. otuz bölü beş, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, altı kere var. Veya otuzdan geriye doğru yirmi beş, yirmi, on beş, on beş, sıfır veya beş ile kaçı çarparsam otuz eder. altı kere beş, otuz eder. otuzun içerisinde beş, altı kere vardır. Evet, doğru yaptığınızı düşünüyorum. Hepinize aferin diyorum. Tebrik ederim. Tekrar görüşmek üzere başka bir etkinlikte. Bay bay.